Güneş haber vermişti olanı biteni ona. O da döndü evine o saat, yüreğinde acılarla. Durdu kapının önünde öfkeden kudurmuş gibi, bağırdı avaz avaz, bütün tanrılar duydu onu. Zeus baba ve hep var olan öbür mutlu tanrılar, gelin şu gülünç bayağı işlere bir bakın. Zeus'un kızı Afrodit hor gördü beni, topalım diye hor gördü, sevdi Ares'i. Sevdi onu yakışıklı, çevik ayaklı diye. Kabahat bende değil sakat doğmuşsam, kabahat anamda babamda beni dünyaya getirmeselerdi. Bakın şunlara nasıl yatmış sevişirler benim yatağımda. Bunu gören nasıl çıkmaz çileden, nasıl? Sanmam burada yatmak istesinler bundan böyle. Ne kadar severlerse sevsinler birbirlerini. Artık istemezler uyumak burada yan yana. Ama zincirlerle kurduğum kapan tutacak onları, tutacak kızın babası geri verene dek benim ağırlığı, sunduğum armağanları tekmil. Onun kızı güzelliğine güzel ama namuslu değil. İşte böyle konuşur Hephaistos ve duyduğunuz gibi düğün zamanı sunduğu çeyizleri Zeus'tan geri istemektedir. Bu arada tabii tanrılar da şamatalarına devam etmektedirler.